Herkese günaydın. Herkese mutlu günler. Ee, umarız iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz, keyfiniz yerindedir. Bizim keyfimiz çok güzel, yerinde. Ee, havamız da açtı, ısındı. Ee, gerçi İzmir taraflarında an- anormal sel olmuş. Çok yağmur yağmış. Bizim buraya da gece alarm vermişlerdi ama e, bir sıkıntı yok henüz şu an. Gece çok öyle yağmur fırtına da olmadı. E, bu arada ben bizimkileri İzmir'e götürdüm. E, okullarda kapalı olduğu için işte biraz orada kardeşimi falan göreyim dedi Gizem. İşte Atağa da kuzenleriyle oynasın istediler. E, oraya gittik geldik günübirlik. Ben onları bırakıp döndüm. Şu an hayvanlarla yalnızım. Bizimkiler yok. O yüzden kendimi bugün işe vuracağım. Hazırda çoluk çocuk olmadığı için biraz iş yapayım dedim. E, hatırlıyorsanız bu koyunları otlatmak için e, tülden branda almıştım. E, o branda tabii kullanışlı olmadı. Gerçekten denemiş oldum ama e, gerçekten olmayacak. E, bu koyunları benim ota alıştırmam gerekiyor. Gerçekten hani belki de bu zeytin yaprağı falan verdiğim için hayvanlar yerden yemiyorlar. Belki de yukarıdan ağaçtan yemeye çalışıyorlar. Onları alıştırmak için şöyle bir yöntem uygulayacağım. Bakın bu arada dünkü rüzgardan dolayı bizim bu muşmula ağacımız böyle devrilmiş. Ben onu şimdi kaldıracağım. Tekrar dikleştireceğim. Toprakla koyacağım. Ee, bir destek atacağım ona. Ee, burada üç tane zeytin ağacı devrilmiş komşumuzun ee, geçen gün. Şimdi konuya dönecek olursak bizim burası narenciye bahçesi. Tül de orada bakın. Ee, burası da koyunların yeri. Burada böyle arada küçük bir ara var. Ee, şimdi ben kafamda şöyle bir şey var. Diyorum ki bu hayvanları narenciye bahçesine geçirmeyeyim. Ee, şu evden bu köpeklerin buraya kadar o brandayı buraya gereyim. Yani buradan o tarafa geçmesinler. Aynı şekilde evin şu arasını da kapatayım. Orada da zaten küçük bir ara var. Şu arayı da geçici olarak onları saldığımda şöyle kapatayım. Oraya da geçemesinler. Sadece buradaki otları, burada da çok ot yok gerçi ama en azından şöyle yerden bir yemeğe alışsınlar istiyorum. Şu kenarda kıyıdakiler var. Ee, olmadı şu yukarı çıkartırım. Hani orada onları kontrol etmem daha kolay olur. Narenciyelere yemeden müdahale etmem daha kolay olur orada. Ee, buralarda bir deneyeyim diyorum ben.
Çünkü sorun hayvanlar sürekli buraya atlıyor, oraya koşuyor. Orada onları zapt etmek çok zor. Ve orada da çok narenciye ağacı olduğu için sıkıntı oluyor. Burayı kapattığım zaman burada kalacaklar ve yayılmaya alışacaklar. Yerdeki ota alışacaklar, otu yemeye alışacaklar. Böyle enerjilerini attıktan sonra da, bu duruma alıştıktan sonra da yavaş yavaş oraya geçireceğim. Ufak ufak deneyeceğim bakalım ne yapacaklar, ne edecekler diye. Kafamda böyle bir plan var. Bugün bunu hayata geçireceğim. Buraya branda çekeceğim. Ee, yalnız şu an sabah daha saat erken saatleri, ben hayvanları doyurdum. Ee, daha kendimi doyurmadım. O yüzden önce bir kendimi doyuracağım. Daha sonra da işlere başlayacağım. Size de bugün bunu göstereceğim. Bakalım koyunlar ne yapacak, nasıl olacak? Hep beraber izleyip göreceğiz. Ortalık karıştı. Evet, eşek kavgası var. Eşeği taciz ediyor. Rahat bırak. Hayvan resmen bana sığınıyor şu an. Semoş. Şu an seni dışarı salmaya biraz çekindim açıkçası. Salmasam mı ki seni? Çık, ben de geliyorum, korkma. Çık çık çık. Çık Semoş. Yettim gayrı. Eşeklerin dostu. Rahat bırak hayvanı. Şşt, gel. Gel buraya. Vallahi hayvanı köşeye sıkıştırdı, kaçırıyor. Eşekler de tehlikeli hayvanlar. Semoş. Sen bu tarafta otla kızım. O tarafa gitme. Gel. Gel. Gel buraya sen, gel. Semoş. Gel, bırak onları. Hadi gel.
Gel kuzum. Isırma bak beni, tamam mı? Gel buraya. Seni de salacağım. Dikkatli ol. Çok agresif koşma bak. Çıkaramadım ki. Agresif koşma. Beni tepme, tamam mı? Hadi bakayım. Sakin ol. Sakin. Hadi bakalım. Evet, şimdi koyunlara o bahsettiğim, aldığım siyah örtü var ya, file gibi. Onu şimdi buraya sereceğim. Bu tarafı kapatacağım. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim. Koyunları da dışarı çıkaracağım. Biraz hareket etsinler. Otlamaya alışsınlar. Yaban. Asayiş yaban eşekleri kontrol ediyor. Bir sıkıntı var mı yok mu? Bakıyor. Bakın ağaçlar tomurcuklandı, yeşillenmeye başladı. Burada. Şu an bahar gibi bir hava var gerçekten. Aynı zamanda şu ağacı da kaldırmam lazım artık. Ona da bir el atayım. Üstümde de bir bahar yorgunluğu var. <laughs> Yani bizim buraya bahar geldi. Yani böyle pek çalışma isteği yok şu an üstümde ama işler bekliyor maalesef. Çalışmadan olmuyor. O yüzden şimdi bu serdiğim, buraya yaptığım yeri çıkartacağım bu örtüyü. Şimdi oraya götürüp oraya bakalım deneyeceğim. Evet, şimdi çevireceğim yere götürelim bunu. Orada deneyelim bakalım. Evet, tam şu araya çekmek istiyorum. Evle. E, bu köpeklerin buraya. Şu ağacın dışına şöyle bakalım. Şimdi yapmaya başlıyorum artık.
Evet, gene dünyanın en derme çatma çitini çektim. Gördüğünüz gibi bir rüzgarda uçabilir. Havada oldukça rüzgarlı zaten. Ee, bakalım ilk esen rüzgarda ne olacak? Ufak bir bekleyelim, deneyelim. Hafif bir sert esse gidebilir. Şu an deniyoruz. Şu an için dayandı. Ama tabii koyunlar onun üstüne atlarlarsa tek hamlede yıkabilirler. Neyse, denemiş olduk. Şimdi şu köşeyi kapatmam lazım. Orayı neyle kapatacağız? Şimdi şu arayı kapatmam lazım. Orayı neyle kapatabiliriz? Onu düşünüyorum. Aslında onun daha payı var ama onu kesip de ziyan etmek istemedim. Şu an ne yapabilirim onu düşünüyorum. Evet, orayı kapatmak için de bir çözüm buldum. Ama inşallah bizimkiler bu videoyu izlemezler. Şimdi orayı gösteriyorum size. Ee, gerçekten çok pratik ve hemen kurulup sökülebilecek bir çözüm buldum. Hep beraber izliyoruz. Evet, gerçekten bir şehirliden en güzel böyle bir çit görülebilirdi. <laughs> Gördüğünüz gibi kapattım burayı. Artık buraya da geçiş yok. Ee, şu aradan atlamazlarsa buraya da geçemeyecekler. Hızlıca da söküp kaldırıp bunları yolu tekrar açabileceğim. Şimdi burası kapalı. Şurayı da kapatalım. Buraya da giremesinler. Oraya da giremesinler. Burada kapalı bir alanları oldu. Bakın. Oradaki çitimiz de aynen duruyor. Dolunay öbür tarafta otluyor. Şimdi koyunları salacağım. Bu alanda otlayacaklar. Yalnız şuraya çıkabilirler. Orası biraz endişe ettiriyor beni. O yüzden şimdi bu teli de bir şöyle bir hizaya getireyim. Evet, burayı kapattım. Kapıyı da kapattım. Bu teli de idareten gerdim. Ee, buradan buraya da geçemeyecekler. Ee, şimdi koyunları salmaya gidiyorum. Bakalım burayı atlayabilecekler mi ya da orayı. Bu arada çok fazla rüzgar var. Muhtemelen ses de rüzgar hışırtıları geliyordur. Ee, ama yakında inşallah güzel bir kamera alacağız kendimize. O zaman görüntümüz ve ses kalitemiz çok daha iyi olacak. Ee, bakın ağaç nasıl bembeyaz açmış yukarıda. Sanki bahar gelmiş gibi. Şimdi koyunlara gidiyorum artık. Koyunları bir çıkartayım. Elime bir tane de sırık alayım. Koyunlarımızı salıyoruz. Gel bakalım bıdık. Çıkın hadi bakalım sırayla. Hadi bakalım.
Şu minik olan çok şımarık ya. Bakalım oraya geçebilecekler mi? İnşallah geçmezler. Şu an saldık onları. Orada kapalı yeri gördüler. Ben o tarafa doğru geçeyim. Elime de bir şey alayım. Şöyle. Bakın ufak ufak otlamaya başladılar. Şimdi oraya bakıyor. Anne koyun, acaba oradan geçebilir miyiz? G P S açtı. Konum verilerini alıyor. Nereden kaçabilirim? Trafik nerede açık? Bakın anne koyun. Şu an uydudan görüntüleri alıyor. Kaçacak yer kolluyor. Yavruları da otlamaya başladılar. Evet. Galiba işe yarayacak. Buradan geçemeyecekler. Yaban. Gözün üstlerinde olsun. Sen çoban köpeğisin. Gerçi kapalısın şu an ama. Bakın gene gittiler limona. Ya bunlar var ya, adamı hasta ederler ya. <laughs> Gerçekten hasta ederler ya. La her yer ot. Niye onu yiyorsunuz? Evet, ben bu tarafı kolaçan edeceğim şimdi. Bu tarafa. Hadi çocuklar. Aferin. Gidin oralarda otlayın güzel güzel. Hadi yormayın beni güzellerim. Hadi üzmeyin babanızı. Böyle böyle alışacaklar inşallah. Belki bir süre sonra ağaca bakmazlar bile. Temennim o şekilde. Şimdi biraz yayılsınlar. Bakın gidiyorlar, bak oradakine gitti o. Çok güzel işte, istediğimiz görüntüler bunlar. Evet, galiba başardım bu sefer. Gittiler, şimdi de orayı yiyorlar. Ya bunlar keçi ya bunlar gerçekten bak. Keçi kılıklı ya bunlar. Çıktılar onu yiyorlar. Neyse, yol kenarında fazla uzamıştı o Allah'tan. Kırpıyorlar şimdi. Bak. Böyle koyun olur mu ya? Hayatınızda böyle koyun gördünüz mü? Keçi hareketi ya bu, keçi. Oğlum sen koyunsun, koyun. Koyunluğunu bil. Bakın. Bu yavrucak da burada. Bulmuş sıcak yeri kendine. Şurada ne güzel otlar var. Bakalım ne yapacaklar, izleyelim. Oraya gitmeyin, oraya gitmeyin.
Alın işte. Bize diyorsunuz hayvanları salın salın ot yesinler, alışırlar, enerjilerini alsınlar. Yani gidiyorlar, hemen ona gidiyorlar. Ben daha ne yapayım ki? Hayvan yerdeki ota gitmiyor ya. Yerdeki ota gitmiyor hayvan. Hadi. E! Bu tarafa, bu tarafa, oraya, orası kapalı. Orası kapalı. Hadi bakalım. Hadi güzelim. Hadi güzelim. Evet, yemeye başladılar yerdekileri. Ama anne koyun gene inatla gidiyor oradan narenciyeden yaprakları koparıyor. Onu gören diğerleri de ister istemez ona gidiyorlar. Ama alışacaklar inşallah. Bu arada bizimkiler gidince burası da çok sessiz sakin kalıyor. Ee, arada sırada şöyle bir kafamı dinlesem, bir sessizlik olsa, bir yalnız başıma kalsam dediğim çok oluyor ama onları İzmir'e götürünce de bir yalnızlık hissi çöküyor burada insana. Buralar sessiz sakin, kimsesiz çekilmiyor. Evet, gerdiğimiz çit rüzgara iyi dayandı. Koyunlar da orada otlamak yerine şimdi odun modun kemiriyorlar. Gerçekten bizim koyunlar biraz cins. Tuz ver onlara diyeceksiniz ama daha yeni yalama taşı aldım. Ee, onu da yalıyorlar. Bizim koyunların cinsinde bir tuhaflık var. Keçiyle kırılmışlar galiba. Öyle bir şey <laughs> mümkün mü bilmiyorum ama otlama dışında her şeyi yapıyorlar gerçekten. Bakın. Neyse, buna da şükür. Bir yerden başladık. Birazcık serbest kalıp enerji atsınlar. Sakinledikçe belki yerler. Ben de burada bekliyorum ki buraya gelmesinler. Ben buradan ayrıldığım anda bu ağaca geliyorlar. Bana öyle bakma. Heh, geliyor bizim deli dumrul. Gel gel. Nereye geliyorsun? Bak gene geldiler. Oğlum bu kadar arsızlık olmaz ya. Ben buradayım. İnsanda bir utanma olur ya. Adam burada bekliyor da en azından o beklerken yemeyelim der insan. İnsan diyorum, koyun. Hadi bak. Oh, çişini de yaptı. Ye ye, aferin.
Burada size veda ediyorum. Bizimkiler otluyorlar. Gittiler şimdi zeytini falan da yiyorlar. Ee, kanalımıza destek verirseniz, bir beğeni atıp, bir yorum atıp, bir de abone değilseniz abone olursanız çok çok memnun oluruz. elli bin aboneye üç bin kişi kaldı. üç binden de az kaldı. iki bin beş yüz kişi falan kaldı. Ee, inşallah size çok güzel haberlerimiz olacak. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Ee, gerçekten paylaşacağımız habere değecek. İnanın bu kadar beklemenize değecek bir haber. Bizim için çok iyi olacak. Sizin için de yeni pencereler açacak. O yüzden bir beğeni, bir de abone olursanız, yorum atarsanız çok seviniriz. Allah'a emanet olun. İnşallah yeni videolarımızda karşınızda olacağız. Koyunlarımızla veda ediyorum size. Onlar otlaya dursun. Ben de şurada biraz güneşin keyfini çıkartayım. Biraz dinleneyim. Kafamı dinleyeyim. <laughs> Görüşürüz tekrardan. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın.